Türkiye'ye girişimden sonra Airbnb'me de girişimi yapmış bulunuyorum ve çok beğendim içeriği. İçeriden çok dışarısını beğendim. İkisini de göstereceğim. Önce küçük bahsetmek istiyorum. Türk Telekom sözde kendi hattımı kullanabiliyordum. Yurt dışında her yerde kullanabiliyordum. Böyle bir şey yokmuş. Açılmadı. Bir sıkıntılar oldu. Bilmiyorum ne oldu. Gittim. Ben de şey hem işte Uber'i ayarlayacağım, ne bileyim işte şeyi ayarlayacağım diye Airbnb ile iletişime geçeceğim diye internet paketi aldım kendime. Onu bağlamakla uğraştım. eSIM'i bağlamakla uğraştım. Ondan sonra Uber'e gittim. Uber'de e, havaalanında bağlı oluyor direkt. Orada meğerse desk varmış. Desk'ten gidip alabilecekken ben gittim. E, makineden yapıyorum. A T M gibi makinesinden yaptım. Oradaki pin uyuşmadı. O pini uyuşturdular falan bilmem ne derken aslında çok uğraştırmayacak ama böyle gelir gelmez sizi strese sokan minik şeyler olur ya, onlardan bazıları oldu. Sonra direkt geldim zaten. Konum güzel. İçerisi de çok temiz. Dışarısı daha çok hoşuma gitti dediğim gibi. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Yorgunluğum güzel seviyede. Hava güneşli. Çok güzel, çok, çok temiz, açık bir hava var. Üşütmeyen ama yakmayan da bir sıcak var şu anda. Size içeriği göstereceğim. Ondan sonra çok az bir yerleşiyor gibi olup ondan sonra da şey yapacağım. Dışarı çıkacağım. Buradan girdik. Böyle bir şeyimiz var. Direkt. Ha. Hı. Böyle bir lavabomuz. Temiz, güzel. Ondan sonracıma böyle mini öğrenci versiyonu bir şey. Ama temizlik malzemeleri falan hepsi var. Çok hoşuma gitti. Ondan sonracıma böyle. Ondan sonracıma çıktınız, böyle bir yer. Sonra girdiğinizde böyle bir şey. Avrupa'da çoğu yerde Airbnb'lerde, diğerlerine de baktım. Ya yatak var sadece, tamam mı? Ya da koltuk var. İkisi yok yani. İkisini bir arada ayrı ayrı odalar yok. Ondan sonracıma. Sonra döndünüz. Şöyle bir, zaten şu balkon çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir mutfağınız var. Şunu kapatayım. Böyle bir mutfağınız var. Burası güzel, keyifli. Şöyle bir fırınına tutun. Böyle bir dolabı. Böyle bir dolabı daha. Filtre kahve makinesiyle birlikte şunlar falan da var. Güzel yani genel olarak ve temiz. Ama size asıl olayı göstereceğim. Bu balkon benim çok hoşuma gitti. Düşmeden de. Şöyle bir aslında site gibi bir şeyin içinde. Çok keyifli, güzel görünüyor. Zaten iki gece kalacağım sadece. Ondan sonracıma vın kaçış. Daha çok hoşuma giden şey ise şu oldu dostlarım ve dostanlıklarım. Bundan çok korkuyordum ben. Şu priz uyumsuz gösteriyordu. Burada U S B girişli de var. Type-C de var. Yapmışlar. Yani olma birinden biri olmazsa ötekisi olsun diye.
Annem bunun şifresini kuracağım derken yanlışlıkla başka bir şey yaptı oynarken. Sonra ben de internette araştırdım. Araştırdığıma göre kulağınızı buna yaklaştırıyorsunuz. Zaten doğru sayıya geldiğiniz zaman tık böyle bir değişik bir ses çıkıyor. O ses çıktı, o şekilde buldum. Tamamen bütün kıyafetleri çıkarmayacağım çünkü tekrar toplaması büyük bir zulüm olacak benim için. Onunla hiç uğraşmayacağım. Cilt bakım, makyaj ve saç bakımı. Bunlar böyle görünürde bir yerde kalsınlar. Şu geceliği çıkartayım. Evet. Üstüme şu kazağı alacağım. Bunun üzerine bu. Bunun üzerine de bu. Hava hiç öyle bir esecek ya da üşütecek gibi bir hava değil bu arada. Sıcak yani ama ne olur ne olmaz o kazağı alacağım. Garip olan da bunların hepsini ben çıktı aldım işte. Kalacağım yerler, otel, işte uçaklar, ondan sonra hepsini şey almış olmama rağmen hiçbirini bana sormadılar. Ama yanımdaki çocuğa sordu bu. Şey, cinsiyetçilik mi dönüyor yine buralarda? Mantıklı da bilmiyorum ama bana şey sordu geçerken sadece. Ne kadar kalacaksın Prag'da dedi. İki gün dedi. Sonra nereye gideceksin dedi. Nereden, hani ne zaman döneceksin falan. Prag'dan mı döneceksin geri dedi. Hayır dedim, Paris'e gideceğim sonra. Sonra bana böyle baktı. Sonra dedi ki Avrupa'da toplamda ne kadar kalacaksın? Ben dedim ki altı gün. Pasaportuma baktı, o şeye, vizeme baktı daha doğrusu. sekiz gün görünüyor. Tamam dedi, dövmelerin güzelmiş dedi. Nerede yaptırdın? Dedim ki siz dedim erkek de olsanız kadın da olsanız polisler dedim yolunuzu buluyorsunuz her zaman. Bir şey söylemedim de şaka yapıyorum ondan sonra. <laughs> Öyle aşkım. Sonra da dedim ki İstanbul. Hmm, o dedi ki o zaman İstanbul'a gitme vaktim gelmiş. Ben dedim ki yeah, why not? Öyle sonra beni salıverdi. Ben de hemen diğer başıma gelecekleri yaşamaya gittim. İşte Uber'idir falandır fistandır. Neyse, uzun lafın kısası bu. Heyecanlıyım da değilim de. Anlamadığım bir ortamdayım yani. Ondan sonracığıma bir tane kız, Türk. Beni kanser et. İki saniye içinde kanser oldum. Hemen sebebini açıklıyorum size. Bu sebep de şu. Zaten yavaş yavaş ilerliyoruz, tamam mı? Şeyde, havaalanında bir sıkıntı var. Çok yavaş ilerliyor pasaport kontrolü. Ya da yoğun bir kalabalık mıydı ki bence değildi, bir uçaktık sonuç olarak. Yürüyorum abi. Kız yürüyorum ya. Sıra yavaş yavaş ilerliyorsunuz pasaport kontrolde. Birden geldi önüme geçti. Dedim. Zaten üzerimde bir gerginlik, internetim zaten açılmamış, tamam mı? Bir dedim ki seninle asla uğraşamam. Omzuna dokundum, tamam mı? Böyle çok normal bir şekilde dedim ki ben oradaydım, önüme geçiyorsun dedim. Böyle yaptı. Yeah. Yaptı. Ben de böyle yaptım. Zaten kulağımda kulaklık var, duymamazlıktan geliyor. Zaten müzik de çalıyordu bu arada, duymuyordum da ama yine de böyle yaptım. Zaten bu kadarsın. Anladın mı? Bu kadarsın. Şöyle elimin tabak. Şöyle elimi havaya kaldırdığım zaman tık gittin. Kıçıma yapışmak zorundasın ne de önüme geçmek durumundasın, anladın mı? Zaten hepimiz bekliyoruz. Ha benden önce geçtin, ha benden sonra geçtin. Bunun da bu ağzına sıçılmış bu arada. Bakar mısın? Şu kiri görebiliyor musun? Şurada iz.
Gerçi ne kadardır kullanmıyorum. Şeyin içinde çürüdü gitti. Dolabın içinde. on beş gigabayt yazıyor. on gigabayt veriyor. Boş boşuna kanmayın. Uçakta da şu kitabı okumaya başladım. Hatta uçakta da değil. Şeyde, havaalanında okumaya başladım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten okumaya, okumuşum zaten. Yarıda bırakmışım. Bir yerlerini çizmişim. Niye bıraktım bilmiyorum. Yine bir ruh sağlığım bozukmuş herhalde o sıralar. I think that's it. Burası böyle görünüyor Dostlar Meclisi. Şunları çantaya koyacağım. Şimdi hemen üstümü giyiniyorum. Ondan sonra da makyajımı düzeltiyorum ve kendime geliyorum. Saçım beni kanser edecek biraz sonra ama umursamamaya çalışıyorum. Çünkü burası fazla lüle, burası fazla düz. Düğün salık gibi böyle.
Onu yaptırdım. Şimdi nereye gittiğimi bilmediğim bir yere gidiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama. Ve olay her yerde kız orman, ağaç, yolun ortası. Yapan kız da çok tatlıydı. Olay B M W'ler görüyorum. Sinirlerim bozulmaya başlıyor. İlk geldiğim zaman dedim ki, aa dedim bunlar da kız bizdenmiş. Sadece belirli bölgelerinde lüks arabalar var falan bilmem ne dedim. Öyle de değilmiş bu arada. <laughs> Arabaları görseniz düzenli her yerden geçen. Kız olay, ağaçlar, çiçekler, böcekler, bilmem neler. Dövmemi göstereceğim size hemen. Şuraya bak. Olay hemen göstereceğim. Bu Ishigo, Ishiye doğru mu söylüyorum kız acaba? Asıl hediye şu an. Anda kal, geri dön diyor. Problemim sürekli çok düşünüp şu anı yaşamamaktı. Ya geçmişteyim ya gelecekteyim. Şu anda asla değilim. Dolayısıyla problemim buydu. Ve bunu da bu dövmeye bakıp kendimi hatırlatmak için yaptırdım burada. Ve aslında dedim ki başka bir yerlerde mi yaptırayım? Sonra dedim ki kız boş ver. İlk Avrupa seyahatim burası. Burada yaptır. Çok emin kendimden yürüyorum ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. Sonra dedim ki bir tane piercing mi yaptırayım? Sonra da dedim ki yok yaptırma. Çünkü iyi olan tek bir yer varmış. O da çok şey, lüks araba derken Urus görmem.
Yürümekten bacaklarım ağrımaya başladı. Ve şunu gözlüğü takıp şunu üzerine taktığım için şuralarım kesilmeye başladı. Şaka gibi bir şey söyleyeceğim. Ve ben yürümeye devam edeceğim ya. Daha bu hafta full yürüyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kiloları bu hafta vermezsem daha da bu kadar yürüyemem. Kimse kusura bakmasın. Ve şaka gibi arabalar V sekiz Turbo ne demek ya? Kok bilmem ne Four Seasons'ın oteli galiba ama şeyi restoranı. Şaka gibi bir yer. Arabaları ben bir tane de station wagon geçti şimdi. Şaka gibi arabalar var ve aklınızı kaçırırsınız yani. İnanılmaz. Güzel. Hak etmişsiniz. Afiyet olsun. Ne diyeyim? Aa, şu binalara bak sen. Bir dakika. Kimseyi Türk olduğuma inanamıyorum. İnandıramıyorum konuştuğum hiç kimseyi. Gurur mu? Yani sevinmeli miyim beni Avrupalı zannetmelerine? Yoksa bizi ne zannediyorlar? Arapça falan bunlar da neyse. Muhabbet etmeyeceğim şimdi daha fazla. Yürümeme bakıyorum. Bacaklarım geberdi. Sesimi duyuyor musunuz acaba?
O kadar yoruldum ki. Şimdi yemek yemeye oturdum. Arkamda bir tane ergen erkek var. Hiç hoş değil. Ama ortam güzel. O yüzden sesimi çıkarmayacağım ve geberdim. Bak geberdim. Hani böyle bir gebermek yok. Yemek yemem lazım ve tekrar dışarıdan söylemek istemiyorum. Dün, dün burger mı söyledim? Bugün bir yemek yedim dediğim İtalyan restoranında oturdum. Makarna ve şarap yiyeceğim. Genel olarak güzel. Yemeğim gelsin, eve gidince görüşürüz. Eve geldim. Saçımın başımın haline bak. Bir duş aldım. Sıcak güzel bir duş. Çünkü bacaklarım o kadar kötü ağrıyordu ki bak. Bacağınızın tam başladığı yerler. Bacağınızın çıkış yeri. Burası beni gebertti bütün gün. Hani şey yapmış olsam ne onun adı? E, topuklu falan giymiş olsam imkanı yok zaten ve onu düşünüyorum. E, makyajımı temizledim ama şu dudağımda sanki biraz gloss hissediyorum gibime geliyor. Giren çıkan bir şey yok. Neyse. Geberdim. Çok güzelmiş ama hiçbir problemimiz yok. Her şey yolunda. Bir sıkıntımız yok. Yarın yine sabahın köründe benim uçuşum. Bunu kapatıp bunu açsam çok mu aydınlık olacak? Is it way better or no? altı yedi gibi falan havaalanında olacağım. Çünkü Paris'e gidiyoruz. Paris'e gidiyoruz birlikte. Siz ve ben Paris'e gidiyoruz. Genel olarak Prag bence güzel bir yer. Gerçekten güzel, keyifli bir yer. Beni rahatsız eden birkaç şey oldu. Bu birkaç şeyden bir tanesi de uyuşturucu satan yerler. Ot falan satıyorlar. Marihuana bilmem ne zart zurt. Sokakta ot kokusu. Hani şey düşündüm. İyi ki Amsterdam'a falan gitmemişim. Onu düşünerek zaten gitmedim dedim. Hani benlik bir şey değil sonuç olarak. İkincisi güvenli. Gayet hiçbir sıkıntınız yok. Ve diğer Avrupa ülkelerine göre bizimle fiyatlar neredeyse aynı. Sadece bizden bizimki bir buçuğa mı ne geliyor öyle bir şey. Bizde üç yüz olan şey burada dört yüz elli gibi bir fiyatlar, o yüzden neredeyse aynı. Gerçekten güzel bir mimarisi var. Gerçekten çok güzel. Tam böyle bir Avrupa Avrupa oluyorsun. Ama bunu Roma'ya gitmeden söylemem biraz hoş olmadı. Prag'dan Paris'e, Paris'ten Milano'ya, Milano'dan da Roma'ya geçiyor olacağım. Oradan da artık Evime, barkıma dönüş yapacağım. Heyecanlıyım ama keyfim yerinde. Sadece bu yürümek beni çok yordu ve şey için, Paris için yaptığım iki kombinde topuklu ayakkabıyla hiç hoş değil. Hiç hoş değil ama başaracağız. En kötü yani bakarız bir çaresine.